Kop Kop Games'lerden herkese merhaba arkadaşlar. <clears throat> Ya da sana kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son şu motorla bir adamı kovaladık ya. O piçi geberttik ya. Hele şükür ya. Vallahi sinir krizine giriyorum. Şimdi de üç tane görevimiz var. Birinci görevimiz Big Smoke. İkincisi bilmiyorum. Cesar, hem Cesar Valvo mu, Valvo mu ne öyle bir şey. Diğeri de Oak Lodge. O bayağı uzakta. Ona gideriz. Önce Big Smoke'a gidelim. Az susun beyler. Düt düt yapmayın lütfen. Hmm, Big Smoke'un evi buradaymış. Ben uzakta sanıyordum. Ne Allah, dur la. Tamam. Ne? Oha, arabada biri varmış. <laughs> Koşan köpek.
Asshole. Yo, Carl, see you around. Fuck they doing over here anyway?
Those nosy motherfuckers won't leave me alone. Think I'm Mister Big or something. But I don't tell them shit. For me, it's all about my homeboy Carl.
Yeah, whatever you say.
Gang is real important, C J. You know that. You down to represent, baby?
Yeah.
Look, my cousin is coming to town.
Hadi gidelim. Geç bakalım. Bu bölümde trenin tekini kovalayacağız beyler. Ama bir şey, size bir şey söyleyeyim. Treni kovalarken, tekrardan söylüyorum, treni kovalarken
What you want me to roll with you for anyway?
No reason. I just wanted to get in the lane.
öyle yapmayın. Böyle yapın falan.
Oh, yeah.
Yeah, man, just cool out, homie.
Dur göstereceğim.
Chill.
Your cousin coming with.
Şimdi normal asıl görevimiz motorla arkamızda Big Smoke varken trenin, tren motorla trenin yanından giderken Big Smoke motorla adamı öldürecek.
He ain't on no way home. Ah, smoke, you full of shit. In my presence, Carl.
Lan. Aa, o görev değilmiş lan.
Everybody is.
Ana. Ana. O göreve daha varmış lan. Ana. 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 Neyse. Yanlış görev amına koyayım. Ben de hangi görevdeyiz lan diyorum. Bu, bu görev değişik. Hop böyle garip oluyor ya. Allah'ım. Neyse. Allah. Bunun arabası da bayağı küstür la.
Geç geç. Şu adamı öldüreceğiz işte. Ben biliyorum buraları. Adamın hemen şuradan önüne çıkalım. Valla arabalar sağ olsun. Yes. Oha, herifteki paraya bak. Dur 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 dur. Oh. Ballaslar. Pezevenkler. Tekerimin ağzına sıçtılar amına koduklarım pezevenkler. Allah sizin, Allah sizin belanızı versin, tamam mı? Oha, iki tekeri de öldürmüşler lan. Döverim lan. Daha sıkıyor hayvan. Duman çıkmaya başladı lan. Şuraya park edelim. Şu Big Smoke'un görevlerini bitirek. Ondan sonra Cesar Villa'ya gidek.
Unity Station.
O C V görevi de yarış görevi. O yarış yaptıktan sonra Oklac'ın görevlerine gireceğiz. Ondan sonra iş güzelleşecek. Heh, şimdi dediğim bölüm bu. Burada o treni kovalayacağız. Ama onun yerine motorla trenin üstüne çıkıp ya da siz kendiniz trenin üstüne çıkıp adamları öldürebilirsiniz. Anladınız mı? Yani şöyle bir şey yapabilirsiniz.
What we looking for, Smoke?
Some fuck.
Gel lan, bin bin bin. Bin hadi bin. Bin bin.
Follow that train. Get me close, C J. I'm about to pop these.
Vur vur vur. Vur la vur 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 la vur vur.
Roll up on
Vur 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 vur. Ya da onun yerine şöyle yapabilirsiniz beyler. Buraya böyle çıkıp. Ben de bunu bir yerden gördüm. Ben önceden buradan motordan iniyordum. Ondan sonra kendim çıkıyordum trenin üstüne. Allah belamı versin, yapamadım. Bizim salak da kimseye vuramadı maşallah. Neyse hadi böyle vur. Bir gıdım bile vuramadı la.
Oh, fuck. Oh, coming train.
Sorun yok, hadi vur. Sen vur şu adamları. Vur lan.
Ben bölümü normalde böyle yapmıyorum.
C J?
Lanet olsun. Lan vursana şu adamları.
Look the fuck out, C J, the train!
Vur vur vur. Hadi la adamların üstündeyiz, vur vur.
Move this shit, man. I'ma ice these fools, man.
Lan trene giriyoruz, vur hadi vur, Allah'ını vur şu adamları la. Valla tren kaçıp gidecek şimdi ha. Orada dört tane adam vardı. Şimdiye kadar eğer birini vurduysa senin Allah belanı versin. Al tren gitti.
All we had to do was follow the damn train, C J.
Ya sus ya. Şimdi siz görürsünüz anasını satayım. Onları nasıl öldürüyorum ben? Buradan nasıl çıkacağım lan?
Oh.
Aman. E beyler ben burada hile kullanacağım. Yani e, göreve gitmek için.
Fuck my chopper!
Şu hileyi. Gösterem. Arabaların uçmasını sağlıyor. Ya mecbur yani. Ta oradan oraya gidemem ben. Ne kadar yol kat ettik biz. Vallahi yani hiç şey yapamam. Uçan araba. bin dokuz yüz doksan altı yıllarında keşfedildi. Şurada duralım.
That know how to take care of a messy situation.
Hileyi kapatalım. Lan ne yaptım lan? Ne oluyor? Ha tamam, ben değilmiş. Adamlarmış. Vallahi korktum.
Where to, Smoke? The Unity Station.
Bunun bir yolu daha var beyler. Eğer hızlı olabilirsek. Olamazsak yandık gitti, kül oldu.
What we looking for, Smoke?
Some fuck.
Bin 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 bin. Bin lan bin.
Follow that train.
Hadi hadi yardır yardır.
Get me close, C J.
Hadi yardır yardır yardır.
Roll up on him, C J, so I can get a shot.
Diğer yolu da aha beyler bu. İniyoruz buradan. Buradan buraya geçiyoruz. Sonra buradan buraya atlıyoruz. Sonra bunları vuruyoruz işte. Bu kadar. Vur lan! Lan vursana! Allah'ım ya. Çok salaksın ya. Al gitti tren. Ha sıçacağım senin ağzına ya.
All we had to do was follow the damn train, C J.
Ya bir sus sen de ya. Bin şuna tekrardan. Benim aklımda başka bir şey var lan. Gene motorla o trenin üstüne çıkmaya çalışacağım ben. Yapacağım vallahi abi. Bölüm ne kadar sürerse sürsün ben yapacağım ya. Bıktım lan. Sen niye böyle görev koyuyorsun ya? Rockstar Games var ya vallahi en zor görevler bu oyunda. G T A'daki en zor görevler bu oyunda. Çünkü bu oyunda her şey var. Bir de G T A beş var. O da zor.
Too, Smoke. You
Hiç oynamadım ama belli zor. Ya da onun da kolayla. Ya be G T A beş de kolay. Bu zor, bu zor. P C'de oyun oynamak zor ya. Yani F P S kolay da R P G zor.
Smoke some fuck.
PlayStation'da da ya da Xbox'ta da R P G kolay, F P S zor.
Follow that train. Get me close, C J. I'm about to pop these fools. Roll up on them, C J, so I can get a shot.
Oha! Yapma! Döverim. Ağzını yüzünü dağıtayım senin. Piç misin lan sen? Pezevenk! Sıçarım abi ya. Gezegeninizi sikeyim emi. Yapmıyorum lan bu görevi. Yapmıyorum abi, sikerim ya.
All we had to do was follow the damn train, C J.
Bir sus ya. Yemişim. Gidelim şuradan görev yapalım. Şu yarış görevini bitirem ya. Allah'ım ya. Dalga geçiyor yemin ediyorum ya. Şuradan da.
Heh. Şöyle. Hı. Yes be. Yardır kardeş. Bir Laurent olman. Yani şöyle bir araba istiyor. Yürü ya, yarış yapacağız işte. Belli değil mi?
Hey, keep up, Holmes.
Senden daha hızlıyım kesin.
Now, eh?
Ya işte önümüzde ya. Daha ne diyorsun? Daha çok az kaldı. Hadi ben senden önce geldim. Mal. Başla. Çekil salak. Şu adam yüzünden var ya. Allah'ım Allah, aha. Aha. Aha ben geçeceğim bu yarışı. Vallahi. <gasps> Heh. Dengeni koru. Elektrik tipleri. Siktirin gidin şuradan lan. Allah'ım ya, beni sinir etmeyin lan. Brrr. Isırırım adamı. Ne dedim ben de bilmiyorum. Lanet olsun. Dön zenci dön. Hadi yardıralım, bu yarışı bitireceğiz adamı. Oha, ilk benim. Vallahi altı kişiden birinciyim kardeş. Daha birinci dakika, yarışın birinci dakikası doldu. Yardırıyoruz. Yarış bitti sayılır. Hah, şuradan dönüyoruz. Aha yarış bitti beyler. Haydi haydi. Yes. Gel hadi. Yes be. Oha, bir milyar verdi. Oh yeah. Oh yeah. Yeah. Beyler gene o hileyi kullanıyor. Mecburi. Hı. Baba şimdi Oklaj'a gidelim. Hatta önce bir kaydedelim. Hatta direkt bölüm bitirelim. Aynen bölüm bitirek. Allah'ım bu niye sabit durmuyor lan?
Ananı seveyim. Oha, beş bin beş yüz yirmi altı lira. Maşallah. Neresi lan? Ha şurası, dur. Sürüş tecrübesi kazandım yemin ediyorum. Uçmaktan. İyi.
Tired of all.
Uçma hilesi güzel oluyor. Bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın. Haydi hoşça kalın.